مَا أَصَابَكَ مِنْ musibetin, her ne musibet etmişse فَمِنْ نَفْسِكَ, bunun sebebi sensin. Bunu bizatihi sen hak ettin. E en büyük musibet, en büyük kötü akibet değil mi ki cehennemdir? Şu halde cehennemi Allah Azze ve Celle kuluna takdir etmiş olsa, onu bu, onu bu hak etmemiş olsa bu büyük bir zulüm olur. O yüzden cehennem elbette ki hak edilir. Kur'an'da Cenabı Hak cehennemin hak edildiğini bizatihi cehennemliklerin dilinden bize haber vermektedir. Ne dediler? قَالُوا بَلَى وَلَكِنْ حَقَّتْ كَلِمَةُ الْعَذَابِ عَلَى الْكَافِرِينَ. Dediler ki elbette Allah bizi uyardı. Hiç şüphe yok ki Allah'ın hakkımızdaki azap hükmü bizim için haktır. Bu onların kendi dillerinden söyledikleri, Allah'ın onlara söylettiği bir şey. Dolayısıyla hak ediş, menfi yönde hak edişten ayrısı düşünülemez. Çünkü o zaman zulüm olur. وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. Ama iyiliklere, güzelliklere, ihsana gelince cennet de buna dahil, hiçbir surette hak edişten söz edilemez. Kulun yapıp ettikleriyle Allah Azze ve Celle'den bir şeyler hak etmesi, yani Allah'ın bunu artık, bunu vermeye artık mecbur kalması, yolu yok vermek zorunda diye bir seçenek asla düşünülemez. Çünkü zaten onu o var etti. Kendisi var ettiğine kendisi mahkum mu olacak? Bu lojik olarak mümkün değil. Kendisi oluşturduğuna kendisi mahkum olabilir mi? Ben bu, onu bütünüyle ben var ettim, o da bana şöyle çay getirdi. Şimdi ben ona teşekkür borçluyum. Zaten tepeden tırnağa ben yaptım. Ha verirsem ne olur? Lütuf olur ki o Allah'tır işte. O yüzden biz Allah'a Şekur diyoruz. Şekur demek bizim gibi teşekkür eden demek değil. Şekur demek karşılığı olmaya olmadığı halde, zorunlu bir karşılığı olmadığı halde yine de veren karşılığında. Yani bizim Allah'a saygı göstermemiz zorunluyken, ki kulluğumuz saygımızın bir neticesi, tutup kulluğumuza Allah Azze ve Celle'nin bize karşılık olarak lütuf vermesi, karşılık olarak sözümesi, kelimesi orada sözde. Çünkü o karşılık gerektirmiyor. Saygı zaten gerekli. Hani derler ya, la şükre ala vacib. Gerekli olan için teşekkür edilmez. Yani sizin zaten bir yerde çalışıyorsunuz. Zaten yapmanız gerekli olan şey yaptınız, teşekkür ediyorlarsa ya zaten görevimiz diyorsunuz ya. Kulluk zaten doğası gereği kulun Allah Azze ve Celle saygısının bir neticesi. O saygı zaten zorunlu. Ma- makul, lojik bir şey arıyorsanız o saygı zorunlu bir saygıdır. Yaratanı çünkü. Aksi cürüm olur. Zaten olması gerekenden ötürü Allah'tan Bir şey beklemek, yani karşılık beklemek makul bir şey değil ama veriyorsa bu lütuftur işte. Yaratması da bir lütuftur, hayat vermesi de bir lütuftur. O yüzden bunun azı, çoğu, kısmen mesela kör olarak yaratmış. Ama yaratmış işitmeyi, dinlemeyi, nice o bedenle birlikte bir sürü zevkleri yaşamayı nasip etmiş. Hiç yaratmayabilirdi dediğiniz yerde böyle yaratmış, bu da bir lütuf diyeceksiniz. Şöyle yaratmış, eğri yarat, bu da bir lütuf. Hiç yaratmayabilirdi, sıfırdan öteye verdiği her şey lütuftur. Böyle düşünmeyince sanki turnikeden geçerken attığımız jetona karşılık herkese eşit bir şeyler vermesi gerekirdi diye düşüncesine kapılınca bu sefer kör olarak hayata geleni buna niye zulmetti peki diyor. Veya diyelim ki aksak geleni yahut diyelim ki özürlü geleni Allah onlara peki diyor ve bunu oturup kötülük olarak değerlendiriyor. Ne kötülüğü ya? O zaman hiç yaratmadıklarına da Allah Azze ve Celle kötülüğün daniskasını yapıyor. Hiç hayatın h'sinden tattırmadıklarına. Böyle bir şey yok. Öncesinde hiçbirimiz sermaye koymadık. Dolayısıyla da lütuf, iyilik yönünde her bir milim iyilik dünyada yahut ahirette tamamıyla ilahi bir nimet iken aklen de bu böyledir. Ama kötülüğe gelince Allah Azze ve Celle zulmü kendisine haram kıldığını, kendisi açısından zulmün söz konusu olmadığını söylüyor. Sebepsiz yere kuluna zulmetmesi düşünülemez.